Bir nimet verdiğimiz zaman. Şimdi herhangi bir günümüzde biliyorsunuz Müslümanların başında sıkıntılar, musibetler daimi değildir. Nimetler de daimi değildir. Devamlı surette dönüşür. Bu dünya aleminde Allah Teala bizi sınav etmek dilediği için nimetler devamlı surette dönüşür. Herhangi bir nimet verdikten sonra Allah Teala bir kuluna ve bir sıkıntı verdikten sonra sonra o sıkıntıyı o kulundan alınca, sıkıntılar kalıcı değil. Ne sıkıntı görürseniz görün kalıcı olmayacak. Bunu bilin kardeşler. En kötü ihtimal en uzun sınavda bile Allah canını alır ve o sıkıntıyı bitirir. Dünya böyle bir alemdir. Devamlı dönüşüm halindedir. İyilikler gelir, kötülükler gelir. İki gün güzellik gelir, bir gün sıkıntı gelir, musibet gelir. Allah günahlarını temizler yahut da ahiretteki dereceni arttırır. Bu devamlı bu surette dönüşüm halinde olacak kardeşim. Sakın unutma. Geldiği zaman ba'de zarra'e meshetu, kendisine dokunulan bir sıkıntıdan sonra ona bir nimet tattırdığımız zaman le yekulenne, der ki o insan zehebe seyyiatu anni. Bu Bu sıkıntılar artık benden gitti. Artık iş bitti. Bu musibetlerden kurtuldum ve bir daha bana musibet değmeyecek. Teget geçecek. Var mı böyle bir dünya kardeşler? Bir daha musibetin gelmeyeceğini söyleyebilecek bir adam var mı? Söyleyebilseydi peygamberler